Merhaba değerli izleyicilerim, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.